Merhaba arkadaşlar, Renga Renk kanalına hoş geldiniz. Yeni magazin haberleriyle yine karşınızdayız. Ünlü oyuncu çiftten sürpriz nikah. Yaklaşık 3 yıldır beraberlik yaşayan ünlü oyuncular Cansel Elçin ile Zeynep Tugce Bayat nikah masasına oturdu. Narko Ekolojik Otel'de kıyılan nikahlarına ünlü çift sadece aile fertlerini ve çok yakınlarını çağırdı. Elçin ve Bayat'ın nikah şahitliğini Erdi Işık, Serhan Onat, Doğu Yücel ve Dinsel Elçin yaptı. Bizden bu kadar arkadaşlar. Videonu beğendiyseniz kanalıma abone olup destek olmayı, bildirim butonunu açıp like etmeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.